Merhaba dostlar, ben Turan Ay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size A T M'ye para yatırırken para sıkışması sonrasında yaşayacağınız mağduriyeti önlemek için ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Bilindiği gibi A T M'ler belli miktarlarda para yatırma limitlerine sahip. Bu limitlerin yanında da banknot, kağıt para olarak yatırmanız söz konusu ve A T M'lerde kırk taneden fazla para almıyorlar. Fakat bazı kişiler burada para yatırırken kırktan fazla kağıt koyması ya da zaman içerisinde bankamatiğin para haznesindeki yıpranmalar gibi hususlardan dolayı para yatırımı sırasında sıkışmalar söz konusu olabiliyor. Burada paranız sıkıştığı zaman A T M parayı alır ve hesabınıza geçirme gibi bir imkanınız olmaz. Yatırdığınız para e, yüklü miktarda olabilir, düşük miktarda olabilir. Burada sıkıntı yok. E, kişiler bu aşamadan sonra endişelenmeye e, başlıyor. E, çünkü parayı hesabında görmediği zaman korkuyor. E, yani yüklü miktarda para olunca da tabii ki e, endişelenmemek mümkün değil. E, burada yapmanız gereken ilk husus e, sizin burada para sıkışması yaşadığınız A T M'nin e, A T M numarasına ulaşmaktır. E, bu bankamatiklerde her bankanın bankamatiğinin ayrı bir numarası vardır. E, öncelikli olarak kartsız işlem menüsünden de e, bankamatiğin numarasını aldıktan sonra e, hemen e, zaman kaybetmeden bankanızın müşteri hizmetlerini arayıp buradan para sıkışması yaşadığınızı e, bankamatik numarası ile birlikte talep oluşturmanız gerekiyor. E, bankamatiğe para sıkışması sonra oluşturduğunuz talebin incelenmesi e, banka görevlilerinin bankamatiğe gelip e, buradaki muhasebe kayıtlarını ve içerisinde bulunan para miktarı ile karşılaştırması sonrası e, çıkarılan bir husus. Bu aşamada e, banka personelinin A T M'ye gelerek işlem yapmasında geçen sürede e, sizin de paranız hesabınıza geçmesi mümkün değil. Zaten e, burada talebi oluştururken ne kadar yatırdığınızı, e, yani paranızın ne kadar sıkıştığı ve ne kadar A T M'de kaldığını da müşteri hizmetlerine belirtmeniz gerekiyor. Yapılan inceleme sonrasında e, bankamatikte çıkan fazlalık para e, sizin e, merak etmeyin. Zaten e, bütün bankamatiklerde güvenlik kamerası da söz konusu. Bunu da inceleyebilirler. İncelemesi sonrası da yaklaşık bir beş gün gibi süre geçtikten sonra A T M'de sıkışan para da hesabınıza geçirilmiş oluyor. E, bu süre diliminde e, beklememiz gerekiyor. Yani üç ila beş gün içerisinde A T M'de sıkışan paranız hesabınıza geçmiş oluyor.